Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, biz gördüğünüz gibi yoldayız ve e, şeye gidiyoruz. Tren istasyonuna mı deniliyor?
Aynen.
Evet, Bahnhof'a gidiyoruz çünkü bugün annemlere gidiyorum. Dünkü vlogu izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Ee, Zeyt Mirza da arkada. <laughs> Aşkım. Sen dayıya mı gidiyorsun? Tipsiz. Ee, saat şu an bire geliyor. Saat bir buçukta trenim var ve dörtte orada olacağım inşallah. Yani bir buçuktan dört, aynen iki buçuk saat. Öyle yani arkadaşlarım. Hemen hızlıca her şeyi hazırladık sabah. Yani aslında dün bavulu koydum da bugün birkaç daha eksik vardı. Onları koydum ve umarım bir şey unutmamışımdır. Ama unutsam da sorun değil çünkü annemgilde de her şey vardır. Bir de e, dükkanlar da var. Aynen. Öyle yani arkadaşlar. Gidelim bakalım. Şöyle saçımı da yapamadım zaten. Hava da çok rüzgarlı. Baksanıza ne hale geldiler. Sanki hiç taramamışım gibi duruyor. Ve önden de saçlarım yine çıktı her zamanki gibi. Vallahi çok esiyor ya. Bayağı yel var. Tek korkum Zeyt Mirza'nın hastalanması. Çünkü burnu yine tıkalı birkaç gündür. Yani gün içinde değil de geceleri. Yani öyle çok fazla değil ama bir tık öyle maalesef. Ve uma, umarım devamı gelmez. Yani umarım ilerlemez. Yoksa biraz sıkıntı olur çünkü pazar günü nişan var. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Hiç çıkmayız zaten biz dışarıya. Direkt annemlere geçeriz. Yarına bir şey yapmayız. Pazarda nişan zaten. Öyle.
Çocuğu sıkı giydireceğim.
Şu an evet evet bayağı sıkı giydirmem lazım. Zaten hep giydiriyorum da altına hani içlik olsun işte kilotlu çorap falan. Onsuz asla çıkmıyor. Ama annem Azad'a şey almış, termal tight almış. Hiç soğuk geçirmiyormuş. Amazon'dan almış, pantolonun altına falan hep giyiyormuş. Ben de ondan alacağım. <laughs> Hadi neyse bakalım. Sonra trene binince tekrardan açarım. Hı. Aldı aldı onu. Hı. Açtın mı? Anne kendine kahve aldı. Sana, sana ekmek alacağız, tamam mı? Sana ekmek alacağız.
Ya. Arkadaşlar kahvemi aldım. Şimdi Zeyd Mirza'ya da ekmek aldık. Şuradan. Ondan sonra trene geçeceğiz. Arkadaşlar biz şimdi trene bindik. Vallahi son masayı biz aldık. Çocuk bölümünde bayağı doluymuş. Zeyd Mirza da burada ekmek yiyor. Akif de gitti. Ve trenin kalkmasına on dakika falan kaldı sanırım. Aynen öyle bir şey. Ekmeğini yesin, ben de kahvemi içeceğim. Öyle. Umarım güzel bir yolculuk olur. Zeyd, arabaların nerede? Nerede arabaların? Aa, oradaymış. Oynasana arabalarından. Bu arada havaya bakın. Wow, araba. <laughs> Hello.
Benim can farelerim geldi, can farelerim.
Bakın kimler bizi almaya geldi.
Şımarması ya. Bu nasıl oyunlar öğrenmiş böyle?
<laughs> Acayip.
Yok tren var, oraya gidemezsin.
Tam bir oyuncu.
Mimi bak.
Azat kim geldi?
Böyle yapıyor koya.
Azat da itfaiye için şey almış.
Böyle yapıyor koya.
Yeğenim geldi. Mirza.
<laughs> Sevindin mi? Azat dayısı gelmiş.
Hadi gidelim, soğuk, acayip soğuk.
<laughs> Azat'a
Hadi Dedo'nun kucağına gideceksin mi? Dedo'nun. Dedo gel al bunu.
tutmak istemiyor bile, baksana.
Şey çubuğu at da. Dedo bak tren geçer şimdi uçuyor.
Gel.
<laughs>
Gel koş dede, tit tit yapalım gel.
O taşıması biraz zor. <laughs> Sen de valizini sür o zaman ne? Ya da bunu sür.
Ben de valize bak.
Bunu sür bunu.
<laughs> Şım, şımarıyor koya.
<laughs> Fırıldak.
Hey, bana bak.
Ana asansör neredeydi biz geldik böyle?
<laughs> Önde.
Önde mi arkada mı kaldı?
Ha, ha şurada ya kız.
Ha buradaymış gel.
Sıra var biraz da neyse.
Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi.
Allah.
Şuma yani öyle mızmızlık yapmadı. Çocuklar da vardı ya.
Ded diyor, dede diyor işte sana.
<laughs>
Gel. Hadi Mimi.
Siz ne yaptınız?
Valla soğukmuş ya bugün nasıl dışarı.
Aynen. İnşallah bir şey unutmadım trende. Dur bir iki, öbür telefonumu aldım mı?
Acayip soğuk. Aldı mı her şeyini?
He aldım, tamam.
Azat gel oğlum.
Mimi gel otur gayrı buraya, soğuk.
<laughs> Hadi gel otur.
Öbür taraf soğuk.
Gel gel.
Onu bana ver.
Oturtturmayacağız.
Hı. Hadi otur.
Otur şeyini çek üstüne. Mimi'nin koltuğu da küçülmüş.
Ha şunu tut.
E bunu nasıl bağlıyorsun?
Yo aslında küçük değil de. Hocam. Aslında küçük değil de öyle toplanmış.
Gel.
Çok kemerim. Ne orada?
O da asansör.
Asansör burada. Bunlar bir gitsin.
Azat sana Mimi'yi getirdim.
Gitsin ondan sonra da biz bineceğiz. Asansör şimdi dolu.
Sevindin mi? Sana Zeyd'i getirdim.
Ee?
Eller dondu.
Mimi, Mimi, Pablo da seni özledi Mirzoş.
Wow, doğru, Pablo da var.
Pablo da özledi.
Ne yapıyor evde? Yalnız mı evde?
Peşimize ağlıyor kapıda.
Ama niye yalnız bıraktın?
Kendimiz de getirmiyor diye ağlıyor.
Bunun uykusu var. Arabada kesin
He yatsın.
Zaten siz arabada durun iki dakikada bir şey alırım demiş.
He Türk dükkanına uğrayacağım Rümeysa hemen.
Ha? Ha, tamam.
Aha bunlar biraz bagaj dolu mu?
Kesin uyur.
Ya yok bir şey yok ki bagajda.
Şu var bir de bu var.
Sen niye şişeleri koydun ki şimdi?
O bir küçücük bir poşet.
Ne alacaksınız ki?
O kadar fazla değil.
Şu poşet
Normal salçam falan yok. Bir Türk market işte.
İyi.
Hı.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
<laughs>
Hı. Gel Mimi gel.
Elini ver çocuğum.
Sen, sen elini tut tut. Abla çorap
Zeyt mayıştı. Yoksa şimdi binmezdi bebek arabasına.
Uykusu mu geldi acaba ya?
Uykusu var, uykusu. Uyumadı ki trende.
Uyumadı mı?
Çok çocuk vardı ya, o yüzden uyumadı.
Oynadı, heyecanlandı.
He. Aynen.
Bazen heyecanlanınca yatmıyorlar.
Aynen.
Sara da yeni işten geldi.
He. Simiş'e çıkmış. Aradı beni.
O da dörtte çıkacaktı.
Aynen çıkmış.
Akif ne yapıyor? İyiler.
O da ne yapsın? <laughs> Yazık diyor, beni bırakıp gidiyorsunuz ama gelecek işte pazar günü.
Geleydi. Geliyor mu?
Pazar günü geliyor.
Ha iyi.
Le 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 le.
Onlar insin de biz ineriz. Azad'ım bu tip ne?
Kaynanangil de iyiler mi?
He onlar da iyiler hepsi.
Arabasını aldı.
Azat sen yine kendinden yeni kolçuk mu aldın?
Arabası. Rümeysa bu kız kolcuğu mu? Değil mi?
Yo mavi kız.
Yo.
yedi euroya düştüydü, ben aldıydım.
Ya Nari. Kız olsan olur, erkek olsan olur.
Yo ne alakası var?
Rengi mavi mavi.
İşte ne bileyim dedim acaba yine yanlış mı
Ben
Ama biraz
aldım?
yo.
şuralarından şüphelendim ben.
<laughs> Ama arkası oğlan gibi.
Şuraları biraz sık. E bu
Hiç
Bence
oğlan.
yazmıyordu Made in Junge.
yo. Ne alaka erkek kolcuğu?
Yo yo erkek koçu. Unisex.
Yani kızlara da olur, erkeklere de olur.
İkisinde he unisex.
Aynen ama renginden daha çok erkekler.
Şey,
Ama rengi ben kız.
yedi euroya düşmüştü.
Aynen.
kırk eurodan.
Ha, nerede?
H and M'den.
İyi. Güzel.
Öbür krem rengi küçüktü ya.
<laughs> Hareketlere.
Dedim değişik olsun bir tane.
Can abinin botları da yakıyor mübarek.
Vallahi can kışlık eşyaları çıkarmıyor.
<laughs>
Kara evinden geldiğimizden beri.
Niye?
Vallahi.
Ben bunun kadar sıcak tutan bir ayakkabı görmedim.
Ha.
Bir de kolcuk da
Çocuk da acayip sıcak.
Aynen.
Kadir her gün dalga geçiyor.
<laughs> Akif, Akif görürse de dalga geçiyor.
Zaten benimkiyle de geçmişler ya, bahçede giymiştim. <laughs>
Niye?
Aynen dün acı tatlıydı o resmin.
Bir de resmimi screenshot yapmışlar.
Aynen Kadir'in vlogunda bir çizme giymiş.
Grupta birbirine gönderiyorlar anneye.
Çok komik. Acı tatlı diye.
Ne ola bacak yok ya, bot da buraya kadar <laughs> şu kadar bir koydum.
<laughs> Aynen Kadir de demiş ki dirseklerine kadar. Biskini.
Gel. Gel. Gel.
Hadi gidiyoruz.
Benim o ayakkabılarım da gerçek çok sıcak.
Gel.
Rümeysa.
Yani onlar tam şey
Şey kışlık
Ne kadar sıcak
kar için.
şalı ayakkabısı, kar
tutuyor.
Aynen.
ayakkabısı.
Ya ben üşümeyeyim de bana ne modası batsın ben.
He.
Gerçekten ayağım üşümesin de
Aynen.
Bas.
modası hiç önemli değil.
Yani.
Yo çok insanlara gördüm hep giyen var bir sürü.
İyi ki.
Bastım bastım. Herkes giyiyor ki kışın ne
<laughs>
E ne olacak ne
olacak sanki?
Aynen.
sanki?
Kışın moda olmaz.
Heh.
Yani. Yo doğru diyor.
Yo.
Yeter ki sıcak tutsun ha.
He.
Baksana mont da güzel.
Can çünkü çabuk üşüyor. Bu işten
Ben aman benim ayağım üşümesin de.
Aynen. Hı. Hadi gidelim arkadaşlar.
Gel.
Ee?
Arkadaşlar şunlara bakın. Azat mavi donat istedi. Zeyd'e de aldık. <laughs> Azat güzel mi? Evet. Zeyd de yiyormuş. Şurada da var birkaç tane. Buradan Bahar'a teşekkür ediyoruz eğer izliyorsa. O Dunkin'cide çalışıyordu değil mi? Abla donat verdi. Evet. Halo dedi sana. Aa, anne nerede? Burası eczane miydi?
Bir intizar ediyor, bir intizar ediyor, dövmen lazım. Türkü değil mi?
Nerede, nerede yanlış anlıyor ben bunu dinleyince.
Ha.
Sanki
Yalan atma. Ama acayip güzel bir türkü bu olmadan
ya işte yanlış anlıyorsun ya, ne yapacağım sen? Hep bunu dinliyor yok da yani. Bu şarkı kesin diyor ona da.
Kayalık güleye gidecek kayalık güleye.
Şarkı söylüyor.
Evet. Hadi arkadaşlara selam söyle. Selam. Selam. Like atın de. Like. Kanalımıza like. Bunu öğrenmiş Fatih de. Kanalımıza like. Like. Like like.
Arkadaşlar biz eve geldik ve işte Türk marketine uğramıştık. Orada çekim yapmadım. Annem bayağı alışveriş yaptı. Şimdi bunları yerleştireceğiz ama önce yemek mi yiyeceğiz?
Önce yemek ye.
Evet annem, anne.
Hı.
Güzel mi?
Yesene hurma gibi.
Dur önce göstereyim. Annem şöyle getrocknete.
Cennet hurması kurutulmuş.
Ha, kurutulmuş cennet hurması almış. Ve ilk görüşte biraz garibime gitti de. Bakın.
Rümeysa diyor ki anne bu ne küflü bir şey almışsın. Ya o pudra şekeri acayip güzel aynı hurma kız.
Rümeysa'cığım müjdeni alırız.
Hı.
Daha yayınlayamazsın kesin olmadığı için de sana bir şey anlatacağız.
Ne anlatacağım?
Tamam bekle.
Anneyle içeri gel de oturalım.
Ay heyecanlandım kız, siz de heyecanlanın.
Tövbe estağfurullah.
Ay kalbim duracak anne.
Hmm, fena değil.
Ne diyeceğim sana? Çok güzel aynı hurmanın daha saftiki.
Anne nasıl bilmiyorum.
Hey.
Bak dedim siz bitirirsiniz. İçine ceviz meviz dolduruyor nasıl güzel oluyor.
Hmm. Güzelmiş, sağ ol.
Valla.
Küçük tava nerede? Ben yağ eriteyim hemen.
Ben onu biz severiz.
Gel kulağına diyeceğim.
Aa, ya Rabbel Alemin.
<laughs> Ne?
Herkesin bu evde herkes deli ya. Herkesin derdi ayrı.
Yaş arttıkça, yaş arttıkça istekler de artıyor gülüm.
Annem yemek yapmış. Durun. Şöyle dün sal hayır sabah salçası yokmuş. Şöyle salçası yapmış ama gayet güzel duruyor. Başka bir şeyler kullanmış.
Şey koydum. Safran koydum. E, köri paste koydum. Sarı salça var ya, sarı salça.
Hı hı.
O yüzden sarı oldu.
Aynen, ay puslandı kız. Burada da makarna haşlıyoruz. İşte tereyağlan yoğurtlan yeriz. Ya da neyle yiyeceğiz? Salçalan mı?
De, sarı salçalı sos yapak tereyağla.
Aynen.
He.
Aynen bence de.
Onunla şey edek.
Ya yemiyor ki ya, içim bulandı.
Hı hı. Şey yoğurtlayacak mı?
Bir tereyağı he yoğurtlayalım.
Tam mantı gibi yoğurtlayalım. Üstüne de salçalı sos.
Yoğurtlayalım üstüne de öyle dökelim.
Aynen. Güzel olur. Böyle yemekleri ısıtalım, yiyelim. Sonra burada gördüğünüz alışverişleri yerleştireceğiz.
He, vallahi ama önce yemek yiyelim.
Aynen. Önce enerjimizi toplayalım.
Şimdi bir alışverişe dalarsam bir sürü. Zaten hava soğuk, hiçbir şey olmaz.
Aynen öyle.
Anne bu sucuk mu buzdolaptaki?
Aynen.
Hiç baharatlı
Yo o buzdolaptaki bu güzel.
Trakya turu.
Sen sevdin mi
Hı hı.
He.
buzdolaptaki? Ben de bundan seviyorum da inşallah tadı hoş.
Bu acılı mı anne?
Bilmiyorum ki.
Efe Paşa.
Bazen değişik, her zaman tadı farklı oluyor. Aşçı bir tutturamıyor hep aynı.
Bizim orada şey var ya, acılı alıyorsun ya acısız alıyorsun.
Vallahi öyle mi? Bizimkinde yazmıyor bir
Siz
Bu acılı belli tipinden.
şey. Has Kayseri diyor.
Galiba bu Faden'den alıyorsun.
he,
Allah Allah.
Bu normal, bu acılı.
Yo bu kim fark fark etmiyor.
bilmiyorum ki.
Ama hafif acı, acı oluyor illa galiba da duruyor.
Aynen.
Oo.
Hani Azad'ı yok mu?
Bir de sarı patatesimiz.
Pazara geçeyim. Şükran.
Tadı ama eminim güzeldir.
Aa, yok çok güzel tadı.
Yeter ki annemin eli değsin.
<laughs> Deprem oldu bize. Yapacağım ama baya bir zengin tatlısı.
Ben tarifi kimden gördün?
Kadir Usta'dan çaldım. Normalde püskütlü e, tatlıları sevmem ama onu acayip sevdim.
Benden.
Ondan yapacağım şimdi Rümeysa'ma.
Efendim anneciğim.
Yani yapacağım, bugün yiyemezsiniz Rümeysa, yarın.
Ne istiyorsun aşkım?
Ben zaten onu pek şey yapmadım da Rümeysa çok sevmiş o da.
Yarın. Yo ben de çok sevdiydim.
Bir gün, hayır ben denemedim onu.
Kadir bir de şey de Ebru da çok sevdi. Yapalım yarın çağırırız İsmail dayı
Ben, adı neydi
Ha he.
onlar da yer.
ya unuttum. Ha bir gün beklememiz, beklemesi lazım.
Ya bir gün bekleyecek.
Ama beklemeyi hiç sevmem.
Mecbur bekleyecek.
Ben kendime sosisli sos yaptım.
Annem ne yapıyorsun?
Saat burada şu an yirmi bir elli, dokuz elli geçiyor.
Hadi ver.
O ne istiyor?
Bilmiyorum.
Yine eşyalarımı dökecek. Ey Müslüman çocukları sizi.
Hadi git hadi git.
Hadi gidin.
Hadi koş Azad'ın yanına.
Al git yemek pişir. Koş.
Koş Azad'ın yanına git.
Ben bir malzememi getireyim. Ee, sen yorumlara bak Kadir.
Hmm. Rümeysa ara ara sen de canlı açsana.
Ben de yemek yapıyorum.
Yemek.
Aslında e, açabilirim ya.
Kadir biz hangisinde yapmıştık?
Ben en son ne zaman açtım?
Yemek yapıyorum ben, yemek.
Bir buçuk sene olmuştur belki.
Şunda mı yaptıydık Kadir?
He. O muydu? O bir büyük hangisi?
He bu.
O da bu, bu,
Bakın.
Ee, kınada vlog gelecek mi?
buydu, buydu herhalde.
Nerede?
Aynen e, vlog çektim, onu da yükleyeceğim inşallah.
Bir. Anne bu değildi.
Vallahi şu muydu?
Bir. İki. Üç. Ha oydu.
Vallahi yok.
O muydu?
Ona yapak mı? Bu muydu?
Bu muydu?
Bence.
Bu muydu? <laughs> Bu muydu ha? Vallahi bu mu? Videoya baksana.
Çünkü kapak kapatabiliyorduk değil mi?
Bir, biri yazmış ben denedim.
Ne denedi, neyi denemiş?
Harika oluyor Kadir'in tarifi.
Ne? Kimin tarifi sonuçta?
Kadir kapaklı da yaptıydık herhalde şu ona.
Sosisi doğraman gerek, şu an yemeyeceksin.
Vallahi yarısını yedim bile. Hatta tümünü yedim.
Biz çiğ de seviyoruz kız, sosisi çiğ yiyoruz.
Biraz yorgunum ya yolculuktan.
Biz böyle bir varlıklarız.
Vallahi ilk gün annemlere geldiğimde hep uykusuzum.
He Kadir haklısın, şu büyüklüğüydü herhalde.
Bence de bak ben bile biliyorum ya.
Kadir'in videosunu aç bakayım.
Kadir Usta'yı bir kere dinleseler var ya, evde bu kadar şey olmaz ha.
<laughs>
Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar.
Azat Zeyt nerede?
Şu an görüyorsunuz sosislerimi attım içine.
Ha tamam.
Şimdi üstüne bir sos tavsiye getirsene soğan.
He soğan.
Kurban olayım hadi böyle kurban. En sevdiğim ablamdır kendisi. Sümeyye de ablam ya.
Beyin gitti.
<laughs> Soğan.
Yeter mi ortalık?
Soğan yiyelim ağzımız koksun.
Kadir sen bu ara acayip soğan yiyorsun farkındaysan.
Bugün geldim.
Kadir Şef bize tarif. Vallahi bugün kendi mideme bakıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs> Bugün benim tek derdim kendi midem.
Sen bu ara acayip soğan yiyorsun.
Anne ne sevdiğim biri var ne konuştuğum biri var, yemeyeyim mi?
Petit beurre. Petit beurre pastası yapacak annem.
Ama sen...
He anne.
Ben de bakayım nasıl yapıyorsun.
He ama ben nerede yapacağım?
Aslında senin videoda gördüm de.
Aa, Kadir gelmiş ocağa el koymuş.
Arkadaşlar benim videomu izlemiyor. Gidip anneme diyor ki ben bir senden bakayım öğreneyim.
Biri ne yazmış? Ay okuyamadım. Niye tırnağım geliyor önüne?
Evet.
Seni gittin tırnakçıya, ben de gidiyorum.
Servus Christian.
Çok memnunum sayende.
Şey mi?
Sevindim canım.
Chili con carne.
Chili Nails. Ben de çok memnunum.
Chili ne?
Nişasta alalım. Kızlar bu arada önce ben hemen kremasını hazırlayayım.
Türkiye'ye selamlar.
Kremasını da bu arada tarif de verek kız.
Ya ne yapıyorsunuz gençler?
Üç yemek kaşığı nişasta.
Üç yemek kaşığı nişasta.
Ay inanmıyorum, inanmıyorum.
Krema için.
Hı hı. Ben telefonum.
E, dört yemek kaşığı da un.
Ay Rümeysa.
Soğan dediniz antibiyotik.
He.
Rümeysa, beni belden aşağı çekme, bacaklarım
Ih.
Aa.
görünüyor.
Her şey
Acı mı?
Acayip komik.
olmaz.
Emek olmayınca olmuyor.
Evet, canlı yayın eşliğinde annem de burada pasta yapacak.
Olmaz. Vallahi olmaz. Şöyle.
Petit beurre. Kadir de ne yapıyor ben anlayamadım.
Ben de vallahi burada kendime bir şeyler çıkarmaya deniyorum da. Hani yağ nerede?
Kadir, valla ben böyle karışık yapıyorum hemen hızlıca.
Yağ.
Bakalım nasıl yapıyorsun?
MasterChef başladı. Vallahi kapışıyoruz.
Bu pişmeyen pasta mı?
Annem tatlısıyla ben de makarnamla.
Pişmeyen pasta.
Wow! Wow!
Kadir, Kadir havlama, havlama.
Kameraya kilitliyorsun yine. Wow! Wow!
Tövbe yarabbim.
Deli yarabbim, valla bu çocuk deli ya, delirmiş bu çocuk. Deli, ma, aynı Mart, Mart ayındaki kediler gibi miyavlıyor.
Zeytinyağı annemin göz nuru. Annemin göz nuru bu.
Aynen.
Saat burada ona geliyor.
Kadir Mart ayına gelmedik daha.
Tüy dökeceğim tüy. Evet, yağımızı ilave ettik.
Pablo gibi. Şunu bir önce karıştırıyoruz mesela biraz e, şey
Aynen.
Annem de videoya tarif veriyor, anlamadım ben de.
olsun diye.
Canlı yayın dedi video mu?
<laughs> Ya.
Keşke büyük bir şey sıra koysaydım.
Taktik taktik.
Şöyle kamerayı kaldırsam. E, vallahi alınıyorum bak, öyle diyorsunuz var ya.
O güzel bir laf şebek, kaspal.
Bak ağla, ağla, yemin ediyorum ağlarım şurada.
Kaspal, kaspal Kadir.
Kaç saattir live yapıyorsunuz? Daha yeni geldik.
Ee, yirmi dakika oldu.
Ee, Rümeysa.
yirmi dakikanın on dakikası zaten internet problemi vardı.
Şuradan tencere ver bir kızım.
Heh. Küçük mü?
Tencere ver sütü. E, yo, normal tencere ver, süt kaynar, kremayı kaynatacağım.
Vallahi yapacağım makarna var ya, elimi parmağımı yiyeceğim şimdi.
Aa, Kadir direkt onu kullansana.
Hani zaten. Burada annem zaten hazır makarnamız var.
Ha aynen. Aynen anası.
Yanına da bir sos.
Hemen tamam.
Orada bir tane.
Şuraya da bir paket şeker dökeceğiz şu sütün içerisine.
Benim dört defa pat geçti. Allah, vallahi görmeyerek.
Yalı Çapkın'ı daha izlemedim son bölüm.
Yeni bölüm çıktı mı bugün?
Bugün müydü kız o?
O bugün mü?
Benden o örnek alın, çıkardığınız eşyaları geri dolaba koyun.
Cuma herhalde bugün mü? Unuttum ben.
Aferin.
Nasıl?
İşte yokluğu belli. Kocişim iki gün sonra gelecek inşallah.
He he, şamarta şamata başlayacak o zaman.
Niye ayrı geldik biliyor musunuz? Ee, kayınvalidemlerin akrabaların düğünü var pazar günü.
Sosuma biraz su lazım.
Ve e, pazar günü de benim en iyi arkadaşımın sözü var.
Yani bölüştüler.
Ve bölüştük.
<laughs>
Kendimizi ikiye böldük.
Mesela sosun yanıyor. Sosis.
Ay dur karıştırayım.
Ha sen karıştırama şimdi ya.
Ya niye ya?
İçim hiç rahat değil.
Dur ben karıştırayım ya.
Hadi Allah beni biraz yorum okuyayım.
Sen git yorum oku. Şurada yemek yapıyorlar.
Ha Rümeysa sen yorum oku bari, biri de bir işi başka bir şey.
Ne olur Mimi'yi göster.
Annem de arkamda sal.
Söz göstereceğim. Birazdan Damla abla alacağım buraya.
Kadir beni komple kaybettin. Hiç mi görünmüyorum yoksa Kadir?
Hani görünüyorum kurban, senin sesin yeter.
Siz hep birlikte olun inşallah.
Kraliçemiz, senin varlığın yeter.
Selamlar.
Sen öldü ölürüm şurada ha.
Tövbe tövbe.
Allah korusun.
Sen yeter ki de.
Allah gecinden versin, sus.
Salçalı.
O gün de gelecek öleceğiz.
Teşekkürler Dilek.
Sosumuza daha salça. Ay inşallah şeyin sesi fazla gelmiyordur ya.
Ne?
Senin.
İştah geliyor.
Oo vallahi iştahım açıldı benim.
Niye yazmıyorum, ben de vlogları izliyorum. Kız yemin ederim fırsat buldukça hep geri yazıyorum vallahi o şeylere, yorumlara.
Siz bu yayında görün ne kadar yemek yiyeceğim bir görün. Arkadaşlar şimdi siz de yemek yerseniz kilo almıyoruz.
Ay soru vardı geçti.
Aha Kadir bir şarkı patlat. Patlatayım mı?
Bu sorular gidiyor, niye gözükmüyor bir daha? Bak hızlı gidince işaret Hoş geldiniz.
Bu açlığın yaralar. Şarkı söyleyecektim unuttum.
Rümeysa seni mutlu görünce çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Mesela camı atsana biraz. Dur ben açayım seni. Sen yerinden hiç oynama.
Bana mı dedin?
Aman sosumu da ben yaparım.
Bana mı dedin?
Yok yok.
Duymadım.
Koya, koya laf çakıyor işte Rümeysa bir iş yapıyor.
Burada ikimiz çalışırdı mesela.
Rümeysa da yorum ya okuyor Kadir, ona iş verdik.
Ondan dedim ya hiç yerinden şey yapmasın.
Şarkı şarkı.
Oo ne güzel de koktu. Koktu ama ah ne şeref düştü.
Burun hakkında bir video çekerim demiştim de hala ortalıkta yok. Valla burun hikayesi çok uzun. Ama söz çekeceğim.
Çok uzun. Kadir saat birde canım çekti ya. Biz... Bakın gidin yiyin siz de, ben de yemek yiyorum. Yeni işten geldik işte daha.
E, Nare ablaya selam söyle lütfen.
Aleyküm selam, ben sizi duyuyorum. Rümeysa oku.
Nare abla, Nare selam.
Kadir, Rümeysa üç gün misafir, üç gün sonra iş yapılır. Yok kız öyle dediğine bakmayın, vallahi yapıyor.
Aynen. E, yo benimle bütün alışverişi boşalttı.
Ben size bir şey diyeyim.
Hadi çek şuradan.
Ablam eve gelir gelmez direkt toplamaya başlıyor evi. Bir baktım evde süpürge. Evi süpürüyor. Ceketini çıkarmamış, evi süpürüyor.
Rümeysa e, şeyimi, mimi mi götürdü?
Kadir o güzel sesinle bir şarkı.
Şu karıştırma şeyi.
Aman kulağınıza sahibim var.
Kız ne bu ne? Dilan Polat geldi mi?
Yanıyor. Onlar dünkü biraz şey ya.
Ne o?
O dün böyle biraz karmaşıklık çıktı da fake accountlar onlar. O Dilan Polat.
Nasıl yani?
Kavga ediyorlar da yani.
Allah.
Vallahi.
Ben de ünlü Dilan Polat sandım Allah
Çok komik.
İşte biz
E, onun
seni.
bilmiyorduk ki.
şeyini.
Sonra dediler ünlü birinin fake account'u.
Ha.
Ya demin girişiyorlar birbirine.
Kavga ediyor. Diyor canlıda ne dediysen burada da diyeceksin.
Çok teşekkür ederim Seher.
O Dilan diyor ki Narin abla bunlar bana
Evet burnum estetik.
Şimdi sa ablam yanma.
saldırıyor.
Salçamızı attık, biraz da su içine. Mis gibi sos.
Nareyi çekin, kadın boşuna uğraşmasın.
Arkadaşlar size sorun var. Seven sevdiğinden ölüm olsa da vazgeçer mi? Söyleyin.
Kadir acayip genişsin. Şu ara var ya Kadir'in arkası dağ gibi önümde durmuş.
Ha ha ha. Hadi Rümeysa kaç yaşlandı?
Ben de ben de ben de pasta yapayım.
Ben yirmiye gireceğim.
Evet, burnum estetik durmuyor çünkü maalesef doktor yapamadı arkadaşlar. Birkaç sorun, birkaç sorunlar yaşadım, burnum çöktü.
Acı sos.
Yani keşke yapmasaydım ama iş işten geçti galiba.
Yok yine de iyi kızım.
Sabah bir uyandı burnu yok.
Kadir abart sen de. Kanama geçirdi kanama.
O sosu bir göstererek mi?
Kızlar isim vermek istemiyorum. Hiç memnun kalmadım. Mersin'de yaptırmıştım seneler önce, yani beş sene mi ne oldu?
Ama aslında ilk işte iyi görünüyordu değil mi?
Sosumuz hazır.
Sonra öyle kötü oldu.
Hmm.
Bir de kanama geçirdi.
Arkadaşlar dolandırıldık.
Dolar.
Ne, ben daha yeni oldum, onuncu. onuncu gün.
Burun, burun işi şans işi valla.
Ee, nasıl oldu Miray, iyi misin şu an?
Kimininki? Kadir püskülleri kahvede ıslatıyorduk değil mi?
Paranı isteseydin geri. Valla şimdiki aklım olsa zaten o adamı öyle orada
Hı hı. Kahveydi.
Sosu mu koymuştun?
bırakmazdım yani. İlla şikayet ederdim.
Vallahi bunu hiç düşünmezdim. Anne bana, annem bana tarifi soruyor. Hiç düşünmezdim.
Ay Narin Hanım, senden beklenmedik hareketler.
Çünkü ben bunu hiç yapmadım.
Hiç beklenmedik hareketler anne.
Kahve, kahve sade mi yapıyorduk? Sade.
Anne artık sen bileceksin. Ustamızı yormayalım. Ve makarnamız hazır. Şunu ben bir güzel
Anam telefonu burada unutmuşum. Sen telefonu aç.
Arkadaşlar Sara dedi Çin makarnası yiyelim, o yüzden hemen kendimize şipşak şöyle hazırladık.
Maşallah Trabzon kuymağı gibi abla.
Vallahi <laughs> bu arada fazla sos yoktu, o yüzden böyle oldu ama yine de lezzetlidir.
Ama bunu yapalım. Çok güzel oluyor.
Aynen acı sosla yiyeceğiz. Afiyet olsun bize.